Sayın YouTube merhaba. Bugün sizlere benim hiç keyif almadığım ama yapmak zorunda olduğum tırnak içinde, siz de yapsanız iyi olacak, balıkçılıktan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi balıkçılığı fullledim. Balıkçılık dükkanından bir sürü şeyler aldım falan filan. Siz de neler alabilirsiniz onları göstereceğim, neler yapabilirsiniz onları göstereceğim. Öncelikle balıkçılığa başlamak için görev yapmanız lazım. Burada görevlerde çıkıyor. Hani hangi görev olduğunu ben de bilmiyorum çünkü oynarken geliyor zaten. Balıkçılık görevini yapacaksınız. Ardından size arkadaşlar basic oltayı ve basic yemden verecek. Siz de geleceksiniz, buradan tutacaksınız. Bu kadar basit. Ama bunun çeşitli kuralları, çeşitli iyilikleri, çeşitli kötülükleri ve çeşitli kolaylaştırma yöntemleri var. Gördüğünüz gibi bu iğrenç bir şey. Ben bundan nefret ediyorum. Bu işte balıkçılık mini game'inde bütün oyunlarda nefret ediyorum. Ama bu oyunda çok güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar. Hemen başlatalım. Hop, direkt tuttum balığı. Mini game yok. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bundan da bahsedeceğim arkadaşlar. Peki balıkçılığın ne önemi var? Hiç Genshin oynarken ya keşke Türkiye özel indirim olsa diye düşündünüz mü? Bu düşüncenizi artık hesap nokta com nokta tr aracılığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Şu anki kurla yüz dolarlık Genshin Impact paketini oyunun içerisinden alırsanız dört bin iki yüz T L civarı oluyor. Ve altı bin dört yüz seksen artı bin altı yüz kristal şeklinde toplamda sekiz bin seksen kristal alıyorsunuz. Bu paketi şu an hesap nokta com nokta tr'den aldığınızda yüzde otuz yedi daha ucuz olarak üç bin elli T L'ye alabiliyorsunuz. Bu indirim oranları ortalama olarak bütün paketlerde geçerli. Bir diğer güzellik de yedi yirmi dört destek alabileceğiniz canlı destek servisi. Sorularınızı cevaplayacak kişileri yedi yirmi dört bulabiliyorsunuz ve tabii ki yüzde yüz yerli bir site olduğu için sitenin tamamı ve tabii ki canlı destek de Türkçe. Sadece Genshin değil, birçok oyundan alışveriş yapabiliyorsunuz ve alışverişleriniz hesabınıza kısa süre içerisinde iletiliyor. Benim aldığım Genshin kristalinin hesabıma gelmesi birkaç saniye sürdü. Alt tab'dan gelene kadar hesabıma yüklenmişti. Siz de bu indirimden yararlanmak istiyorsanız açıklamalardaki ve sabit yorumdaki linkten giderek hesap nokta com nokta tr'ye üye olabilir ve alışveriş gerçekleştirebilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr üyeliğiniz yoksa yorumdaki linkten üye olabilirsiniz. Eğer ki daha önceden üyeliğiniz varsa profilinize girip destek partneri kısmına Dante Tips yazmanız ve güncellemeniz yeterli. Ardından çekilişler kısmında Dante Tips'i aratarak çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Şimdi şuradan shop'a gidelim arkadaşlar. Şurada en sona gittiğinizde burada balıkçılık şeyi var. Ne yararı var? Öncelikle arkadaşlar çok fazla para toplayabiliyorsun. Çok fazla gold toplayabiliyorsunuz. Yani bir tanesi elli k gold veriyor. Gördüğünüz gibi yirmi tane alınabiliyor. Ondan sonra işte şu pet yemeğinden var. Küçük pet yemeği var. Bu işte oyunda çok değerli bir item. Skill'leri sekiz level'dan dokuz level'a, dokuz level'dan on level'a atarken kullanılıyor. Track Shift modül çok değerli. Karakterlerin toleransını düşürürken kullanıyor. Daha önceki şeylerde bahsetmiştim. Videolarda Secret Letter Clue'lar var falan filan. Bayağı kastım ama ben çok sıkıldığım için ben de balıkçılık peti olmasına rağmen çok ilerlemedim ama gene hafta hafta paraları falan filan almaya çalışıyorum. Canım sıkıldığında veya dışarıdayken hani böyle trende mirende balık tutuyorum çünkü tek tuşla tutabiliyorum. Bunları alabiliyoruz. Şimdi balıkçılığı aç, açtık. Öncelikle arkadaşlar ilk odağınız, size tavsiyem oltayı almak olmalı. Çünkü ne kadar büyük oltanız varsa o kadar iyi balık tutuyorsunuz. Ne kadar iyi ol, işte balık tutarsanız o kadar kolay para kazanıyorsunuz. Satmak için de buradan balık envanterine gelin. Buradan sell deyin. Bu envanter çok bug'lı arkadaşlar. Sell dediğinizde büyük ihtimalle hepsini satmayacak. Gördüğünüz gibi hepsini satmadı. Umarım bu envanteri düzeltecekler. Oyun çıktığından beri bug'lı gördüğünüz gibi. Ama yapacak bir şey yok yani, şu anda bazı kısımları bug'lı. Ama hani bir zararınız olmuyor. Balığı tutuyorsunuz. Mesela demin sattı aslında balığı ama burada envanterimde boş boş görünüyor. Bu tip bug'lar var. Bunun nasıl çözüldüğünü bilmiyorum. Hani bir çözümü de yok gördüğüm kadarıyla. Çözümünü bilen varsa söylesin. Yani açıp kapatmak, yeni balık tutmak falan filan şey yapmıyor. Günlük server resetinde düzeliyor bazen. Hani her sabah altıda düzeliyor bazen ama onun dışında bir şey yok. Şimdi balıkçılık petinden bahsedeyim arkadaşlar. Balıkçılık petine, balıkçılık peti diye bir şey yok aslında. Balıkçılık öz, pet özelliği var. Ben bu pete taktım ama bu pette çıkmayacak arkadaşlar. Auto reel in, yani ota, oto olta atma olarak düşünebilirsiniz. Oto olta çekme olarak düşünebilirsiniz. Bunu alırsanız o demin gördüğünüz, hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi mini oyun çıkmayacak şimdi. Evet, mini oyun çıkmadı. Hop direkt yakaladım. Eğer ki o pet özelliği aktif olmasaydı başka kutu, başka pet takayım. Gördüğünüz gibi bu özellik çıkacaktı. Bu da beni sinir ediyor. Nefret ediyorum. Herhangi bir oyunda bu çıktığında sinirleniyorum. Zevk almıyorum. Benim bu oyunlarda balıkçılığı sevmeme nedenim o. Bunu nasıl bulacaksınız? Arkadaşlar bunun maalesef çıkacak bir yeri yok. Bu nasıl çıkıyor onu da söyleyeyim. Herhangi şöyle bir petler çıkıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Inactive Genimon diye. Bu Genimon ekranına geldiğinizde burada sizin aktif Genimonlarınız var. Bir de inaktifler var. Bu inaktiflerinizde hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bunların sadece özellikleri oluyor. Gördüğünüz gibi bana ikincisi çıkmış balık tutma petinin. Gördüğünüz gibi farklı farklı şeyler var. Mesela bu hız işte falan filan. Vigilant, Fierce falan. Bunlar arkadaşlar. Bunları aktif Genimonlardan birine yediriyorsunuz. Şimdi bunların hepsi kapalı gördüğünüz gibi. Bunu aktif etmek için arkadaşlar bir yıldız açmanız lazım. Veya direkt petiniz shiny ise herhangi bir şekilde update etmeden shiny pet de direkt açık olabiliyor. Balıkçılık petini neye taktığınızın çok önemi yok. Herhangi bir şeye takabilirsiniz ama size tavsiyem kutu petine takmayın. Çünkü kutu petine Frugal, Gluttonous ve bende henüz olmayan şu Deft'i takmanız lazım. Çünkü e, bu mini puzzle'lar var ya görevlerdeki, onları direkt çözmenizi sağlıyor. Aşırı derecede işe yarıyor ama maalesef yok yani. Bende daha çıkmadı. Bazı özellikler arkadaşlar, mesela bu Frugal farklı renklerde çıkabiliyor. Ben sarıyı kendim yaptım. Nasıl sarı yapıyorsunuz onu da özet geçeyim. Pet'in özelliğine gelip Rise derseniz Rise'layabiliyorsunuz. Ben de şu anda Rise'lanabilecek bir özellik yok ama mora mesela üç tane daha mor yedirirsem sarı oluyor. Ama maalesef bu pet'te öyle bir şey yok. Çünkü bu, bu özelliği düşük versiyonu yok arkadaşlar. Direkt sarı şekilde bulmanız lazım. Petleri de nasıl bulabilirsiniz? Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım ama açık dünyada bulabilirsiniz. Mesela burada bir tane var. Ne çıktı? Fierce çıktı. Yani şu an işime yaramayan bir şey çıktı. Açık dünyada bulabilirsiniz veya komisyonların içinde bulabilirsiniz. Hangi komisyonlarda bulabilirsiniz? Bununla ilgili de ayrıca videom olacak. Nasıl çalıştığına dair. Burada kısa bir balıkçılık özeti yapayım istedim. Bulursanız da herhangi bir pete yedirirseniz bu şekilde. Balıkçılıkla ilgili videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bu yani balıkçılık bu kadar. Sadece bilin ve yapın diye istiyorum. Çünkü buradaki ödüller yakında sıfırlanacak. Yakında sıfırlanacak. Hepsini almış olun. Ben de ne kadar sevmesem de Bunları gidip şey yapacağım, yani yapacağım. En azından limitli olanları, şurada mesela şunun limiti var. Bunları alacağım. Size de tavsiyem bütün dükkanı boşaltın arkadaşlar. Böyle kısa bir video çekmek istedim. Bu tip kısa videoları seviyorsanız yorumlarda yazarsınız. Çok sevinirim. Çünkü oyun hakkında küçük bilgileri büyük videoların arasında yok etmek istemiyorum. Böyle küçük küçük hap şeklinde videolar çekmek istiyorum. Her akşam Kick'te yayındayız. Takip ederseniz de sevinirim. Böylelikle anlık olarak soru sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar. Bay bay.